Yüce Rabbimiz Ahzab suresi otuz üçüncü ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu. İnnemâ yuridullahu liyudhibe ankumur ridise ehlel beyti ve yutahhirakum tadhira. Muhakkak ki el ey ehli beyt. Allahu Teala sizi günahlardan, kirlerden, kötü davranışlardan, rezil davranışlardan vesaire falan bütün bunlardan sizi temizlemek istiyor. Allahu Teala sizleri e, bütün bu günahlarınızı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Şimdi Allahu Teala Ehl-i Beyt'in temiz olmasını istiyor. Niye? Çünkü Efendimizin hanımlarıdır, ailesidir. Dolayısıyla e, bütün kainata, kıyamete kadar gelecek insanlara örnek olan, örnek olacak olan ve bütün insanlığın en mükemmel insanı olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi de temiz olsun, diğer insanlara önder olsun istiyor. Ve zaten Efendimizin ailesine yakışan da budur. Tabi burada önemli mesajlar da var. Mesela Peygamberin, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi e, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmış. Allah onu tertemiz kılmış. Allah Peygamber Efendimiz'i nasıl tertemiz kıldı ise ailesini de temiz kılmak istiyor. Ailesi de temiz olsun. E şimdi alimler de, hocalar da Peygamber Efendimizin, Peygamber Efendilerimizin varisleri olduğuna göre e, onların da ailesi örnek olmalı. Onların da çocukları örnek olmalı. Yani nasıl Peygamber Efendimizin varisi olan hocalar topluma örnek olması gerekiyor ise onların evlatları da aileleri de örnek olmalı ki toplum onların yolundan gitsinler, onları örnek alsınlar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl dini mubini İslam'ı insanlara anlattı, ailesi de e, dini mubini İslam'ı anlattılar, örnek oldular. E, hocalarımızın da alimlerin de hem kendileri hem aileleri de çocukları da onlar da toplumu irşad etsinler, hal ve hareketleriyle örnek olsunlar diye. Burada bizlere de verilen güzel bir mesaj, e, hem kendinizi hem ailenizi hem çoluk çocuğunuzu günah kirlerden koruyun, temizleyin.